Teşekkür ederiz. Evet, satışlarımız başladı. Bir öğrenci lazım olan A'dan Z'ye okul kıyafeti, çantası, su matarası, ayakkabısı, iç çamaşırı, bütün ürünleri var. Yatılı öğrencilerin ise çarşafı, nevresimi, yastığı, yorganı, kirli çamaşır sepeti, her şeyimiz mevcuttur. Bunun haricinde mağazamızda bütün ürünlerimiz mevcuttur. Bay, bayan, çamaşır, çorap, ayakkabı. Bütün okullar var şu anda. Hatta ilçeler bile var. Digor, Selim, Susuz, Arpaçay ilçelerimizin de kıyafetleri mevcuttur elimizde. Önlüğü, yakası, kırmızı önlük, ana sınıf önlüklerimiz var, mavi önlüklerimiz var. Diğer türlü de kolej tarzında kıyafetlerin %90'ı var elimizde. Yıkılan Cumhuriyet Sitesi karşısındayız. Gazi Ahmet Muhtar Paşa Caddesi'nde Oruçoğlu Apartmanı altındayız. Giyim Dünyası olarak devam etmekteyiz. 0533 562 60 24, 0532 494 85 60. Stok sıkıntımız yok. Her bedenden 0-4 yaşla 60 beden arası bütün pantolonlarımız mevcuttur. Beden sıkıntımız olmadı hiçbir zaman da, şu anda da yok. Geldikleri zaman istedikleri ebatta ürünlerini bulup giydirebiliyorlar. Rahat bir ortam. Böyle olunca da rahat rahat giydirip bakabiliyorlar. Sadece okul kıyafeti değil, okulun kıyafetini aldıktan sonra ayakkabısını alıyor, çantasını alıyor, dönüp çamaşırını alıyor. Bütün ihtiyaçları mevcuttur bizde. Yeni eğitim öğretim yılı bütün camiamıza, milli eğitimimize, öğrencilerimize, bizlere hayırlı olsun sezonumuz. İnşallah güzel bir sezonumuz olur.